Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz size bugün sabit ivmeli hareket, sabit hızlı hareketten e, konu anlatımı yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk.
Tamamdır. E, şimdi ivme ne demek? İvmenin tanımından başlayalım. İvmenin tanımı arkadaşlar birim zamandaki hız değişimidir. Gördüğünüz gibi burada bir araç var arkadaşlar. otuz, yirmi, on. Hızı değişiyor. E, zaman aynı, aynı zaman aralıklarında hız değişimi var. E, bizim tanımımız neydi? Bir yazalım şuraya bir daha. Birim zamandaki neydi?
Hız değişimi.
Hız değişimi.
Hız değişimiydi arkadaşlar. İvmeyi A ile gösteriyoruz arkadaşlar. Küçük A ile gösterilir. Peki ivme vektörel miydi, skaler miydi arkadaşlar?
Evet.
Vektörel.
Vektörel nicelikte.
Vektörelde.
Vektöreldi arkadaşlar. Vektörel niceliktir diyeceğiz. Birimi neydi?
A.
Birimi metre bölü metre bölü saniye kareydi.
Metre saniye.
Şuradaki ivmeye A bir dersem, buradaki ivmeye A iki dersem. Biz tanımımızda ne dedik? Birim zamandaki hız değişimi dedik arkadaşlar. O zaman ivme eşittir birim zaman. Bak birim zaman paydada olacak. Hız değişimi de yukarıda olacak. Birim zamandaki hız değişimi ivmeyi verecek arkadaşlar. Şimdi A bir ve A ikiyi bulalım. O zaman A bir için yorumluyorum. A bir eşittir diyeceğim. Ee, buradan hız değişimimiz kaç?
Eksi on.
on. Eksi on. Bölü zaman değişimimiz kaç? bir. Buradaki A bir ivmemiz eksi bir çıktı arkadaşlar. Burası için yapacak olursam A ikiyi yapıyorum. Gene hız değişimimiz kaç? Gene eksi on. Eksi on bölü bir. E burada da burası eksi on olacak. Burası da eksi on olacak arkadaşlar. Metre bölü saniye kare. Peki buradaki eksi artı neyi belli etti bize arkadaşlar? İvmenin eksi çıkması demek bir aracın yavaşlaması demektir gençler. Peki burada bir yorum yapalım. Aynı şekilde buraya A bir diyelim.
Hız yükseliyor burada.
Buraya da A iki diyelim. Hızında bir artış var. A bir için ondan yirmiye çıkmış.
Artı on.
Hız değişimi kaçtır?
on.
on bölü zaman değişimi kaç? bir. A iki için yorumlayalım arkadaşlar. Hız değişimi kaç?
on.
on. on bölü kaç? bir arkadaşlar. Şimdi burada yorum yapacak olursak iki aralıkta da ivmeler aynı. İki aralıkta da ivmeler aynı. O zaman bu hareketli nasıl bir hareket yapmıştır? Sabit ivmeli mi? Sabit hızlı mı? Nasıl?
Sabit.
Sabit ivmeli. İvmesi sabittir arkadaşlar. Her aralıkta da aynı. O zaman sabit ivmeli hareketlerin grafiklerini inceleyecek olursak, mesela bu birinci grafikler sabit ivmeli hızlanan hareketlerin grafikleri. Bu da sabit ivmeli yavaşlayan hareketlerin grafikleri. Bu grafikleri buraya hangi duruma göre uyarlayabiliriz? Mesela burada yavaşlamış. Burada hız zaman grafiği hangisi olur arkadaşlar? Hangisi olur?
Burası mı olur, burası mı? Buraya bir dersek buraya iki diyelim. Buraya da bir dedik. Burası için bu şekil hangisine denk gelir?
Sağ
İki. İki duruma, ikinci duruma denk gelir arkadaşlar. Burası ikinci duruma denk gelir. Şurası için şöyle bir durum vereyim. Burası artı yönde, artı yönde yavaşlayan diyeceğiz arkadaşlar.
Tamam hocam, kaydet.
Şu altı için eksi yönde yavaşlayan diyeceğiz. Hocam o zaman şurası için yorum yapacak olursak artı yönde nedir?
Hızlanan.
Hızlanan. Artı yönde hızlanan diyeceğiz. Peki buraya ne diyeceğiz arkadaşlar?
Eksi yönde hızlanan.
Eksi yönde hızlanan. Şimdi gençler bir şey söyleyeceğim. Grafik yorumlarken biz ne yapıyoruz? Yanlışlarımız şu. Her düz çizgi gördüğümüzde diyoruz ki düz çizgi sabit hızlıdır. Tamam, eyvallah. Burası için düz çizgi sabit hızlıdır. Ama burada düz çizgi gördüğümüzde sabit ivmeli diyeceğiz. Buraya baktığımda sabit hızlı diyeceğiz. Tamam mı? Buraya baktığımızda sabit ivmeli diyeceğiz. Grafik okumayı böyle yapacaksınız arkadaşlar. Burada baktığımızda mesela artış hızı artış, grafik yukarı doğru çıkıyor, hızlanan hareket yapıyor. Grafik aşağı doğru iniyor, hız zaman grafiğinde yavaşlayan hareket yapıyor. Burada da yavaşlayan hareket yapıyor. Peki hocam, bunların konum zaman grafiklerini inceleyecek olursak, biz bunu arkadaşlar genç K diyeceğiz. Konum zaman grafiklerine genç K, yaşlı K, bir de normal K. Sadece konum, konum zaman grafiklerine diyeceğiz. Bu nasıl arkadaşlar? Bunun beli bükük. Yaşlanmış. Beli bükük. Yaşlı. O zaman buraya da ne diyeceğiz? Yaşlı K diyeceğiz arkadaşlar. Peki burada bir tane daha K var. Sadece ne yapıyorduk? Konum zaman grafiklerine yaşlı K, genç K diyorduk. O zaman buraya ne dememiz lazım?
K.
Normal K diyeceğiz. Normal K diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam bu X T grafiklerine, özellikle konum zaman grafiklerine genç K, yaşlı K, normal K gelirse nasıl yorumlayacağız? Eğer genç K gelirse hızlanan hareket yapıyordur diyeceğiz. Eğer yaşlı K gelirse arkadaşlar yavaşlayan hareket yapıyordur. Eğer normal K gelirse sabit hızlı hareket yapıyordur.
Sabit.
Bunları ayırt edebilirseniz arkadaşlar sorular sizin için çok kolay olacak. Ama bunları ayırt edemezseniz çok zorlanacaksınız. Şimdi bu e, X T grafiklerini yorumladıktan sonra bizim için bir kodlama olacak.
Bu kodlamamız arkadaşlar, ben bunu AVOX diye kodluyorum. Hocam bu AVOX ne işimize yarayacak? Kızlar bilir arkadaşlar. Avon'dan aklınıza gelsin. Avon'dan Heh.
Makyaj şeyi.
Avon'dan AVOX diyeceğiz. Peki hocam bu AVOX ne işimize yarayacak? Bütün grafikleri buradan yorumlayacağız. Bu A T ivme zaman grafiği, bu V T hız zaman grafiği, bu da X T konum zaman grafiği. Bütün grafiklerin dönüşümleri bu taraf, bu şekilde. Alan, alttan alan alırsın, üstten de eğim alacaksın arkadaşlar. Yani şunu der gibisiniz sanki. Oğuzhan diyor ki hocam bana ivme zaman grafiği verilirse ben bunun alanını alırsam hız zamana geçerim. Evet. Hocam bana hız zaman grafiğini verilirse ben bu grafiğin altında kalan alan alırsam yol zamana geçerim. Hocam herhangi birisini seçtim. Burada diyelim ki A T grafiği. Bunun eğimini alırsam alabilir miyim?
Evet.
Alamam arkadaşlar. Alamam. A T'nin eğimi var mı? Yok. Hız zamanın eğimini alabilirim.
Evet.
Yol zamanın eğimini alabilirim. Buraya dikkat edin. Bu şablonu aklınıza yerleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar, soruları çözebilmeniz için. Peki bu grafik dönüşümleri verdikten sonra burada hızlanan grafikleri verdik, yavaşlayan grafikleri verdik. Diyelim ki arkadaşlar burası artı yönde hızlanan dedik, burası eksi yönde hızlanan. O zaman bu şekil hangisine denk gelecek? Artı yönde hızlanan olacak. Burası eksi yönde hızlanan olacak. Ya da sabit ivmeli olacak. Peki buraya geldiğinde ne olacak hocam? Buraya geldiğinde arkadaşlar yavaşladığı için burası eksi yönde sabit ivmeli yavaşlayan diyeceğiz arkadaşlar. Yavaşlayan. Alt tarafına geldiğimizde artı yönde sabit ivmeli yavaşlayan. Sanki şunu der gibisiniz. Hocam burada ivme zaman grafiğinde üst tarafa artı dedik. Burada eksi dedik. Niye böyle dedik? Çünkü hızlanırken ivme aynı yönlü olur hızına göre. Ama yavaşlarken ivme zıt yönlü olur. O yüzden burada eksi aldık. Anlaştık mı? Bunu sorduğunuzu biliyorum. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Var mı soru soran? Yok değil mi? Peki, sorularınız yok.
Çok iyi anlattınız hocam.
Burada bir grafiğimiz var. Teşekkür ediyoruz. Burada bir grafiğimiz var. Kalite her zaman vazgeçilmezdir arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Sağ olun hocam.
Burada bir grafiğimiz var. Bu grafiğimizi bir yorumlayalım birlikte.
Şimdi hocam bu ne grafiği? X T grafiği. X T konum zaman grafiği demektir. Biz şurada şunu öğrendik. Konum zaman grafiklerinde arkadaşlar üç tane bizim konum zaman grafiğimiz vardı. Yaşlı K, genç K, normal K.
Normal.
Tamam, bunları biliyoruz. Peki bana dedi ki bu birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü aralıklarda bu hareketlerin yavaşlayan mı, hızlanan mı, sabit hızlı mı nasıl yaptığını bulacağız. Mesela birinci aralığa baktığımızda birinci aralık Arda ne diyorsun?
Yaşlı K.
Aynen öyle. Çok güzel, iyi ayırt etmiş. Hemen şurada bak başlangıcına göre bu birinci aralığı iki çizgi arasına alıyorsunuz arkadaşlar. Sadece konum zaman grafiklerinde iki çizgi arasına aldığınızda çok net göreceksiniz. Bak iki çizgi arasına aldığımda hangisine benziyor? Bak yaşlı K'ya. O zaman birinci aralık ne diyeceğiz? Yavaşlayan hareket etmiştir. Yavaşlayan hareket. Peki ikinci aralığı ne yapacağız?
O da yavaş.
Genç hocam.
Genç K. Aferin sana Oğuzhan. İki çizgiyi bak bu aralığı iki çizgi arasına alıyorsunuz bak. Bu aralığı iki çizgi arasına alırsak gördüğünüz gibi hangisine benziyor? Genç K. Ama eksi yönde. Eksi yönde burası artıydı arkadaşlar. Eksi yönde ne diyeceğiz?
Genç.
Hızlanan hareket etmiştir. Hızlanan. Peki. Üçüncüsüne kim söyleyecek? Evet Arda.
Eksi yönde yaşlı K.
Hemen buraya bak. Şöyle iki çizgi arasına alayım bak. Bak. Hocam peki şöyle yapsam olur mu? Bak. Şöyle yapsam olur mu? O zaman burayı arkadaşlar çizgi iki çizgi arasına almıyorsunuz. Peki hocam bu iki çizgi arasına almayı niye çıkardınız? Bu sizin işinizi daha kolaylaştırır. O zaman daha net görebilirsiniz. Şurayı iki çizgi arasına aldığımızda buranın buraya benzediğini, yani yavaşlayan, burayı iki çizgi arasına aldığımızda bu grafiği şurası için tam buraya benzediğini görüyoruz. Burayı böyle iki çizgi arasına aldığımızda hangisine benziyor? Şuna benzemiyor mu arkadaşlar? Yaşlı K eksi yönde üçüncü aralık. Eksi yönde ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Eksi yönde hızlan.
Yavaşlayan.
Yavaşlayan.
Yavaşlayan. Peki arkadaşlar. Dördüncü için yorumlayalım. Biz de aynı dedik ki bu şekilde iki çizgi arasına düşüyor mu?
Hayır.
Düşmüyor iki çizgi arasına. Peki o zaman nasıl düşüreceğiz? Aha şöyle işte. İki çizgi arasına düşürdüğümde arkadaşlar bu dördüncü aralığın nasıl hareket yaptığını şablonu hemen görebilirim. Bu şablonu hangisine benziyor?
Genç.
Genç K.
Evet. Yönü ne taraf?
Artı.
Artı. O zaman hemen şablonunu yakaladık. Diyeceğiz ki artı yönde nasıl hareket yapmıştır?
E, Hızlanan.
Hızlanın.
Hızlanan mı yavaşlayan mı?
Yavaş gel.
Hızlanan hareket yapmıştır.
Hızlanan hızlanan.
Hızlanan. Çünkü niye?
Şunun aynısı bak.
Pozitif çünkü.
He.
Şurası aynısı bak değil mi? Artı yönde hızlanan hareket yapmıştır.
Ne olacak bu?
Ha.
Buraya kadar anlaşılmayan bir durum var mı?
Yok hocam.
Yok değil mi? O zaman arkadaşlar buranın bir resmini çekelim. Diğer sayfamıza geçelim. Durdurup devam ettirebiliyorsun.
Evet hocam.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar konum zaman grafiğine göre burada verilen durumları inceleyeceğiz. Doğru mu yanlış mı yapacağız? Evet Hira birinci aralıkta hızlanan hareket yapmıştır. Doğru mudur?
Yanlış.
Neden?
Çünkü alt tarafa doğru yavaşlayan, aynen.
Hemen ne yapıyorduk? Böyle yapıyorduk bak. Böyle iki çizgi arasına alıyorduk arkadaşlar. İki çizgi arasında hızlananlar nasıl oluyordu? Böyle olmuyor muydu? X T grafiğinde hızlanan hareket bu bizim için neye benziyordu? Genç K'ya benziyordu. O zaman hızlanan hareket yapmıştır. Bu doğru olur arkadaşlar. Peki. İkinci aralıkta Arda ikinci aralıkta sabit hızlı hareket yapmıştır.
Hızlanan hareket.
Doğru mudur?
Doğru.
Neden doğrudur? Hemen bu çizgiyi iki tane çizgi arasına alıyorum arkadaşlar. Baktığımda bu bizim için genç K'ya benziyordu. Genç K grafikleri şöyleydi. X T grafiğinde genç normal K pardon.
Normal değil.
Evet. Normal K grafikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Normal K'da sabit hızlı oluyordu. Burada genç K'da arkadaşlar burası hızlanan hareket yapıyordu. Devam edelim. O zaman bu bizim için doğru mudur?
Evet.
Doğrudur. İkinci aralıkta sabit hızlı. Üçüncü aralıkta arkadaşlar yavaşlayan hareket yapmıştır.
Doğru. Evet.
Hemen burada bu yaşlı K arkadaşlar.
Yaşlı K.
Yaşlı K bizim için şöyleydi. Beli büküktü. X T grafiğine göre. O zaman buradan şunu andırıyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Peki dördüncüsü için en çok yer değiştirmeyi üçüncü aralıkta yapmıştır. En çok yer değiştirmeyi üçüncü aralık. Birinci aralıkta ne kadar yol almış? yirmi metre. İkinci aralıkta arkadaşlar on metre yol almış. Üçüncü aralıkta arkadaşlar şurada on. Ama e, dördüncü aralıkta yirmiden sıfıra gelmiş yirmi metre. O zaman bu bizim için yanlış oluyor arkadaşlar. En çok yer değiştirmeyi bir ve dördüncü aralıkta almış. Orada da yirmişer metre yol almış. Tamam mı?
Hı hı.
E, peki. Böyle bir soruya geldik. Oku Oğuzhan soruyu.
Başlangıçta duran bir aracın grafiğine göre son hızı kaç metre bölü saniye olur?
Başlangıçta duruyorsa arkadaşlar ilk hızı sıfır demektir. Hız, e, bu ne grafiği? Hemen bakıyorum. İvme zaman grafiği arkadaşlar. İvme zaman grafiğine göre buradan altında kalan alanı alırsam, buradan alan alırsam bunun hız değişimini bulurum. Evet, buradaki alanımız beş, burada bir beş çarpı bir var. Neden beş çarpı bir aldık? Burada dikdörtgenin alanı. Burada bir tane üçgen var arkadaşlar. Üçgenin alanını alırız. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Burayı da alalım. Tabanı bir, yüksekliği beş arkadaşlar. Bölü ikiden beş bölü iki yani iki buçuk çıkar. E, buradaki hız değişimi nasıl bulurum?
Araç hep pozitif ivmeli hareket yaptığı için, yani burada da ivmesi pozitif. İki yerde de ivmesi pozitif arkadaşlar. Burada pozitif, burada da pozitif e, ivmesi. İkisinin toplam hızı, toplam hızı V toplam diyeceğiz. beş ile iki buçuğu toplayacağız arkadaşlar. yedi buçuk metre bölü saniye olur arkadaşlar. Niye? Çünkü ivmesi pozitif. Şimdi böyle bir grafik verdik arkadaşlar bu soruda. Bu grafiğe göre birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü aralıkta biz kendimiz dolduralım boşluk doldurma şeklinde. Mesela ben şöyle sordum. Ee, diyorum ki Hasan birinci aralıkta burada sabit hızla hareket yapmıştır. Doğru mudur?
Doğru.
Doğru mudur?
Hayır. Her her dik çizgi sabit hareket miydi?
Değil. Aferin sana. Ee, burada her bir düz çizgi sabit hızla hareket değildi arkadaşlar.
Sağ olun hocam.
Burada konumuna bakacağız. Konumu duruyor demektir. O zaman arkadaşlar birinci aralıkta nasıl bir hareket yapmıştır? Duruyordur diyeceğiz arkadaşlar. Peki hareket yapmamış, duruyordur diyeceğiz.
Ya hareket yapmamıştır.
İkinci aralıkta düz çizgi var.
Yavaşlıyor.
Düz çizgiye baktığımızda arkadaşlar burada sabit hızlı eksi yönde hareket yapmıştır. Doğru mudur?
Doğru.
Doğrudur. Sabit hızlı yapması için böyle çizgiler gerekiyordu bize. Sabit hızlı ne diyeceğiz? Eksi yön. Tamam. Peki üçüncü aralıkta sabit hızı artıyor arkadaşlar.
Sabit. İleri.
Bunun gibi bak aynısı. Sabit hızı artıyor. Değerli arkadaşlar bu e, kodlamaları yaparsak soruları çok rahat çözeriz.
Duruyor.
Peki dördüncü aralıkta aynen öyle düz çizgi gördüğümüzde düz çizgi buraya bakmamız gerekiyor.
Duruyor.
Konum zaman olduğu için ne diyeceğiz?
Duruyor.
Duruyor diyeceğiz arkadaşlar. Bu soruyu da yaptıktan sonra hemen böyle bir soru var karşımıza geliyor. Evet Oğuzhan oku soruyu.
Başlangıçta duran bir cismin son hızı kaç metre bölü saniye olur?
Başlangıçta duruyormuş. Bu soruyla bu soruyu yan yana koyduğumda arkadaşlar, İkisi de burada ivme zaman grafiği, burada da hız zaman grafiği. Değil mi? Son hızına bak bakmamız için arkadaşlar şuraya da eksi beş metre bölü saniye diyeceğim. Başlangıçta duruyorsa bu grafiğe baktığımızda son hızını tespit edebilir miyiz? Nedir son hızı? Hemen şöyle yorumluyorum arkadaşlar. Bu grafikte adam onla başlamış, bir süre hızını sıfıra çekmiş. Son hızı da eksi beştir. Bu kadar.
Yani her grafik gördüğümüzde illa altında alan, eğim almamıza gerek yok. Grafik yorumlarken arkadaşlar bizden ne isteniliyor, ne vermiş diye yorumlamamız gerekiyor. Burada ne verilmiş? Bu grafik verilmiş. Bu grafiği yorumlarken şöyle düşünüyorum. Adamın hızı on. ondan şurada sıfıra gelmiş. Buraya da eksi beşe gelmiş. O adam, o zaman bu adamın son hızı ve son hızı eksi beş metre bölü saniye olur arkadaşlar. Peki böyle bir soru verdik arkadaşlar. Yine hız zaman grafiği. Burada başka bir şey soralım. Ne soralım? Sürat başlangıçta duruyor olsun. İlk hızı sıfır olsun. Şey, başlangıçta duran, duran bir aracın bir aracın hız zaman grafiğine göre hız zaman grafiğine göre sürati bulalım. Sürat nedir diye. Sürat. Tanımı neydi arkadaşlar sürat? Alınan yol bölü zaman değil miydi?
Aynen.
Alınan yol bölü zaman diyeceğiz arkadaşlar. Alınan yol bölü zaman. Peki hız zaman grafiklerinde alınan yolu nasıl buluruz arkadaşlar?
B altı X.
Hemen buradan baktık. Hocam alan alırsam hız zaman grafiğinin altında kalan alan alınan yolu verecek. O zaman burada ne kadar yol almış olur? on çarpı ikiden yirmi metre yol alır. Peki burada ne kadar yol alır gençler?
Bir.
bir çarpı tabanı bir, bir çarpı beşten beş metre yol alır. Burada yer değiştirmeyi sorsaydı arkadaşlar yirmiden beşi çıkaracaktık. on beş metre yol alır, yer değiştirmiştir diyecektik. Ama alınan yolu sorduğu için toplam miktar alacağız. Ne kadar? yirmi beş bölü üç metre bölü saniye olur gençler.
Yirmi beş.
Peki bu böyle bir soru var. Hız zaman grafiğine göre hangi zaman aralıklarında yön değiştirmiştir? Hangi zaman aralıklarında yön değiştirdiğini bulabilmemiz için tepe O X T grafiğinde olursa eğer dediği doğru bak.
Tepe uçta değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşımız bizi karıştıracağımız noktalarda yardımcı oldu. Bu grafikle bu grafik birbirine benziyor. Bak aynı grafik. Buraya T bir dersem, buraya T iki dersem, buraya da T üç diyeyim. Şuraya da T dört diyeyim. Bu grafik birbirine benziyor mu? Benziyor. Ama tek farkı ne? Burada X grafiği var, burada da V grafiği var. O zaman grafikleri benzerliklerine göre değil de grafiklerin içerisine girerek yorum yapmamız gerekiyor. Burada pozitif yöne giderken negatif yöne gitmeye başlamış. Şurada da tekrar pozitif yöne gitmeye başlamış. O zaman burada yön değiştirmesini sorarsa T bir ve ne diyeceğiz? Şuradaki T üç diyeceğiz arkadaşlar. Peki bu grafikte nasıl yorumlayacağız? Grafiğin içerisine girdiğimizde önce hızını artırmış, Maksimum yapmış. Sonra hızını azalttıktan sonra arkadaşlar te, hızını sıfır yapmış. Bak burada hızı sıfır. Şuraya baktığımda hızı sıfır. Ondan sonra ters yönde hızlanmaya başlamış. Yani şöyle diyebilir miyim? T iki anında adam yön değiştirmiş. T iki anında. O zaman hız zaman grafikleriyle konum zaman grafiklerini yorumlarken şöyle bir kısaltma yapabiliriz. Konum zaman grafiklerinde tepe noktalarında yön değiştirirken hız zaman grafiklerinde bu ekseni kesen noktalarda yön değiştirir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Ekseni ne yapar? Kesen noktalarda. Peki burada ne diyebiliriz arkadaşlar kodlama olarak? Ne deriz İra? Tepe noktalarında yön değiştirir. Tamam mı? Tepe. İki grafik de birbirine benziyor ama yorumları farklıdır arkadaşlar. Birinde tepe noktalarında yön değiştiriyor. Birinde arkadaşlar ekseni kesen noktalarda yön değiştiriyor diyeceğiz arkadaşlar. Soru çözümümüz bu kadardır arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Bize
Tamamdır herkese. Bitir.
abone olun falan demeyecek misiniz?
Heh.
Abone olun.
Demeye gerek yok. Herkes bizi biliyor. Yani. Abone olun.
Ayda. Buraları koyarsak ama.
Vallahi.
Yani şimdi